<laughs>
Pekiştirdi diyeyim.
Pekiştirdi.
Pekiştirdi.
Alev, Nermin hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Gene birlikteyiz, gene bir yerdeyiz. Şu hikayenin şu tarafını çok merak ediyorum. İşte koçluk, işte koçluk, sürekli koçluk, her yerde koçluk falan derken özel hayatta koçluk. Ve bu işte iş hayatıyla özel hayatın dengesi filan, buralarda denge var mı? Hep denge mi aramak durumundayız onu da bilmiyorum. Sizin oralarda ne oluyor böyle? Hani hem kurumda hem özelde nasıl başlarsınız merak ettim.
Annemle başlayayım mı ben? <laughs> Şimdi özelde koçlukta gerçekten ilk önce KoçlukEğitimi alan, koçluk sürecine başlayanlar fark etmişlerdir diye tahmin ediyorum.
Hadi başla.
Çünkü herkesten duyduğum hikaye öyle. Önce bir kendine koçluk yapıyorsun. Kendi ihtiyaçlarını fark ediyorsun. Sonra böyle yakın çevren. Ama orada bize çok hani öğretiyorsunuz ya siz de işte arkadaşlarınıza koçluk yapmayın, yakın çevrenize yapmayın, hamilelere yapmayın, evdeyken yalnız yapmayın.
Evdekilere yapmayın.
Ama ister istemez o yaklaşımınızı denemek istiyorsunuz yakın çevrem. Ben bunu en çok annemle mesela deneyimlerken bir takım işte böyle geçmişe sürekli geçmişin kötü olaylarını hatırlayıp işte şöyle olmuştu zaten falan gibi bir şey var, yaklaşımı vardır. Mesela doğru soruları sorduğumda onda bile o değişimi görüyorum. Kardeşimdir, yakın arkadaşımdır. Onlar biraz daha farkındalığı fazla şey diyorlar. Ya lütfen koçluğu, kes koçluğu yani. Sana şurada bir şey anlatıyorum dinle ve işte hani benimle birlikte küfretsen de o kızdığım kişiye ama bunun farkında olmayan ama siz o yaklaşımla bir şeyler sorduğunuzda, bir müdahaleler yapmaya çalıştığınızda karşılığını istemeden veren kişiler oluyor.
<laughs> Aman.
Bu mesela sen o soruyu sorduğunda benim aklıma ilk hep o geldi ve çok hoş bir duygu şu an fark ediyorum. Onu orada kullanıyor olmak. Kurum tarafını ayrıca <laughs> anlatırım ama belki Nermin sanki söyleyecek bir şey varmış gibi.
Yani bende de özel hayatta tabii daha aslında hani koçluğu bilmeyen taraf olduğu için hani özel hayatta benim gibi çevremde koçluk alan kimse olmadığı için tabii onu anlatarak başlıyorsun önce. İşte bak koçlukta şöyle oldu böyle oldu, bir heyecanla gidiyorsun eve, anlatıyorsun hikayeyi, karşı taraf seni error vermiş şekilde dinliyor.
<laughs> Mavi ekran.
Yani falan gibi. Ya da yavaş yavaş böyle sorularla aslında koçluk yapmaya çalıştığımı fark edebiliyorlar. Kızım benim 10 yaşında. Bazen böyle çaktırmadan aslında senin de dediğin gibi ağzından hani o koçlukla ilgili soruları sorarak düşündürten ve sonuca yönelik cevaplar alıyorum. Ama bazen de anlıyor. Anne, Yine koçluk soruları sorup durma bana <laughs> falan diyebiliyor. Ya da bazen koç olarak hani her ne kadar işte ön yargılarımızdan uzaklaşmaya çalışsak da kendi kendimizi aslında onunla ilgili törpülesek de bazen o işte varsayım canavarı, ön yargı canavarı çıkıyor içimden. Böyle evde biriyle ilgili ya da birileriyle ilgili ahkam keserken farkında olmadan o da beni uyarıyor ve diyor ki anne nereden biliyorsun o kişinin böyle olduğunu? Hiç o memlekete gittin mi de böyle bir önyargıyla yaklaşıyorsun? Hani koçlukta böyle şeyler yoktu falan diye.
Woo.
Bazen de ters köşe yapabiliyor evdekiler. O yüzden çok keyifli aslında hani o şeyi görüyor olmak. Hem bireysel tuzaklarını hem karşı tarafın hani onu alışını görüyor olmak özel hayat tarafında. Gerçekten keyifli, enteresan hikayeler çıkıyor. Tabii eşeği çok denemeyi tavsiye etmiyorum. <laughs> Orada biraz daha farklı sonuçlar olabiliyor. <laughs> Kaçışlar olabiliyor. Çünkü gerçekten hani koçluğu almak hazır olma hali bence.
Wow.
Yani hani hazır olma hali içerisinde değilse karşı taraf aynı etkiyi yaratmayabiliyor.
Yani siz bunları söylerken iki hikayeden de ben de şeye gittim. İşte ilk koçluğa başladığım yıllarda erimle beraber sabah kahvaltısı yapıyoruz. Oğlum böyle o bir şey anlatıyor filan. Ben de kahvaltıya dalmışım Balta Limanı'nda. İleride balıkçı tekneleri filan var, onlara bakıyorum. Bana şöyle yaptı. Daddy, you are a coach but you don't listen dedi.
Oo.
Uf.
<laughs>
Baba sen koçsun ama dinlemiyorsun dedi. Ve ondan sonra da hani işine geldiği yerlerde tabii o onlu yaşların başındaydı. İşine geldiği yerlerde böyle avantajını olduğu yerlerde koçluk yap. Beni koç gibi dinle ya da bana soru sor. Olmadığı yerlerde yani gene mi koçluk ya? Ben sana soru soruyorum. Bana yanıt versene Allah'ına seviyorsan falan. Niye bana koçluk yapmaya kalkıyorsun falan dediği çok hikayeler var.
Benim ilk koçluk failure şeyim neyi ne diyeyim? Yanlışımı hemen kısaca anlatmak isterim bu noktada. Sizin eğitimdi galiba. İşte eğitimin ilk modülünde diyorlar ki eve git ve bir saat koçluk yap. Hepimiz oralardan geçmişizdir. Ben de işte evde bir tek köpeğim olduğu için ve o gerçekten koçluk hiç işe yaramadığı için köpeklerde. Bir arkadaşımı aradım. Dedim ki ben böyle bir şey yapmam lazım. O da hani yeni evlendi. Eşini tanımıyorum arkada. Acaba yapabilir miyim ya eşine? Tabii dedi, o bayılır falan dedi. Böyle gittim ben, çıktım eğitimden. Böyle bir kapıda beni ne oldu dedim. Ya çocuk doğurmak istemiyorum. Lütfen koçluk yap şu çocuk yani artık olsun falan. <laughs> Ben öyle bir görev bilinciyle, peki işte çocuğun olsa ne olur? O işte bir sene geçmiş olmadı. Şu an çocuk doğdu bu arada. <laughs> Hatta 4 yaşında. Ama yani bir görevli koç olarak evet bir sonuca ulaşıyorsun ama o yaptığın şey koçluk değil. Çünkü beklenti de senden aslında böyle oluyor. Mesela kurum içinde bir takım koçluk projeleri falan başlattığında belli konularla geliyorlar. İşte iş özel yaşam dengemi kuramıyorum ya da yönetici diyor ki kuramıyor, buna işte koç atayın. Aslında size önce bir işte ne bileyim yöneticisiyle filan hikayelerini anlatırken ya da kendi tıkandığı durumu anlatırken bir anda eşiyle seni psikolog gibi görüyor. Mesela o dengeyi şey yapmak çok zor. Tekrar hayata geçirmek. Denge gerekli midir dedin, aslında güzel bir soru. Dengeye nasıl gideceğini bildikten sonra her durumda denge olmak gerekli değil bana göre. Ama hani iş, özel yaşam, bunu ayırmak çok mümkün olmuyor. Ben buna çok katılmıyorum şu an, hani artık kaç yaşıma gelmiş bir insan olarak. Çünkü yani evde eşsin, okulda şeysin, müdürsün, iş yerinde bilmem nesin ama insansın özünde ve o senin hani çeşitli maskelerin var ya, o maskelerinin özünde bir şey var. O özüne dönecek dengeyi sana sağlıyorsa koç, bence mükemmel bir şey yapıyoruz hep birlikte. Başarabiliyorsak bunu.
Ben de şöyle bir ilk koçluk deneyimde şöyle bir hikaye olmuştu. Şimdi sen bize işte verdin ödevi, herkes dediğin gibi bir koç, bir arkadaşına birine koçluk yapsın. Arkadaşımı aradım heyecanla. Tabii dediğin gibi yani böyle bir superwoman edasıyla hani direkt kurtarmam gerekiyor, çözmem gerekiyor yaklaşımıyla başlıyor aslında koçum ya, aynen.
Koçsun ya. Yani koçsun ya.
Ve aslında sonra sonra koçluğun sonuç odaklı değil aslında süreç odaklı bir şey olduğunu anlıyorsun o yolculukta ve sabretmen gerekiyor. Ağzının ucuna gelse de o laf çıkartmaman gerekiyor, çözümü sunmaman gerekiyor. Kişi o zaman hani kendi çözümünü kendi bulduğunda aa hakikaten böyle bir şey varmış diyor. Ben şimdi tabii o kadar odaklanmışım ve beden duygu söylem, beden duygu söylem, bedeni izlener mi, bedeni izlener mi? Ve karşıda tabii online'da yapıyoruz. Şimdi şu kısım bayağı kızarmış gibi geldi bana. Ben dedim ki hani bir şey paylaşabilir miyim? Hani buran kızardığını fark ediyorum falan. Ve arkadaşım şey, yo Marmaris'teyiz, yandım da ondan. <laughs> Yani ben tabii orada bir sonraki soru ne olmalı diye bir <laughs> 2-3 saniye böyle bir kaldım. Ha, tamam o zaman bazen bir bardak çay sadece bir bardak çaydır deyip.
Güneş kremi kullansan ne olur, kullanmasan ne olur?
<laughs> Aynen. Yani bende de öyle bir hikaye olmuş, onu unutmuyorum.
Burada bir şey ekleyebilir miyim? Şimdi Tabii bir sürü koçluk ekolü var. Hepimiz de, sen de dahil bir sürü koçluk okulundan geçtin. Biz bugün biraz daha böyle integral şapkamızla konuşuyoruz. Bu özellikle iş özel yaşam dengesi konusunda hani integralin özü olan o şey var ya, dörtlü lens. Oradan bakmak ama gerçekten bir bakış açısı açıyor. Yani siz iş özel yaşam dengesini koruma konusuyla gelmişseniz de koçun önüne yine de iki boyutlu bir şeyden bahsediyorsunuz. O dördüncü ve üçüncü boyutu, yani benim niyetim ne, başkaları ne düşünüyor, başkaları ne yapıyor, içinde bulunduğum kültür bunu nasıl yapıyor, içinde bulunduğum işte dünya, gezegen bunu nasıl algılıyor. Öyle baktığınızda, yani çünkü bugün biz şunu çok net söyleyebiliriz bence artık zaman. Bütünsel olarak yaklaşmadığın hiçbir şeyden bir bilgi elde edemiyorsun. Çünkü parçalar artık gerçekten anlamsız. Parçayı bütünle ilişkisini kurabileceğin, büyük resmi görebildiğin noktada bir şeyler yapabiliyorsun. Şu an deli gibi bir enformasyon daha var her yerde. İhtiyacın ne olduğunu bilmiyorsun. Dolayısıyla koçluk yaklaşımında bence çok önemli, evet, dinlemek ve o sabrı öğrenmek ama bütüne bakabilmeyi sağlaması açısından bence çok iyi bir metodoloji, çok iyi bir yaklaşım. Onu içselleştirdiğimde ben mesela bu tür konuları konuşurken de bir dakika bak, ben psikolog değilim, koçum, ben mentor değilim, koçumu daha net söyleyebiliyorsun. Karşıdaki daha net duyuyor ve anlıyor. Yani o şimdi vurgulamak istedim.
Bazen gelen koçluğu almak isteyen kişiler de yani hani hayat bize o kadar çok şeyi baskılıyor ki hedef, sonuca ulaş, çabucak yap, bitir. Hani birini bitir diğerine başlayı. Gelen kişi de direkt şey yaklaşımında. Ya bana sence ne yapayım? Sen söyle. Hani hapı ver, ben onu yutayım ve yoluma bakayım noktasında. Aslında hani karşı tarafın da o yolculuğa girdiğinde sonuca değil sürece odaklanarak, işte yaşayarak aslında bu yoldan, yolculuktan geçmesi gerektiğini anlaması gerekiyor. Hani koç da zaten en büyük misyonu onu anlatmak karşı tarafa ve 2 ya da 4 meslek dalını ayrıştırarak koçun nasıl farklılaştığını gösterebilmek. İş hayatı tarafına gelince de yani katılıyorum Alev'e. İş hayatında koçluk ayrı bir şey, özel hayatta koçluk ayrı bir şey diye çok keskin sınırları yok. Evet, iş hayatında koçluk var ama sonuçta robot değiliz ve hepimizin evden, özel hayatımızdan bir takım şeyleri getirip koyduğumuz bir durum var hani işe gittiğimizde.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o evdeki şapkanı bırakıp gitmiyorsun işe. Eşinle bir problemin olduysa, çocuğunla bir problemin olduysa, herhangi bir sağlık sorunun ya da finansal bir problemin varsa onunla gidiyorsun işe.
Hı hı.
Ve orada ay ben şimdi işte koçluk yapacağım diyemiyorsun. Yani bu bir bütün aslında. Denge bunları bütünsel olarak değerlendirdiğinde ve hayatla ilgili dengeyi bulduğunda aslında sonuca ulaşıyor. Yani işte bireyin performansını koçluk yaparak potansiyelini açığa çıkarıp performansını artırmak evet hedefleniyor ama bunu hani hap gibi işte alın bu kişiyi, koçluk verin, hemen de performansı artsın, şu şu gelişim alanları var bunları çözün deyip koçun eline verdiğinde hani öyle bir şey yok. Yani bunu kişi istiyorsa, bu yolculuktan geçecekse, hazırsa, şirketin buna sabrı varsa evet koçluk gerçekten sonuç veren bir araç.
Aha.
Ama bu böyle hani şu duyguları bırak, işte duygulara iş yerinde yer yok. Efendim çok duygusalsın, işte çabuk sonuca ulaş, herkese çok demokratik yaklaşıyorsun, tek tek herkesin fikrini almaya vaktimiz yok gibi şeye döndüğünde o zaman zaten hiçbir anlamı yok. Yani en başta zaten hani şu anki günümüzdeki en önemli kavramlardan da bir tanesi özellikle pandemiden sonra psikolojik güvenlik. Yani ben özel hayatımda duygumu, yaşadığım şeyleri gelip iş hayatında arkadaşıma, yöneticime anlatamayacaksam, paylaşamayacaksam benim arkadaki sorunlarım belki potansiyelimi ortaya çıkmasını engelliyor, performansımı engelliyor. O yüzden ben işte belki o gelişim alanlarını geliştiremiyorum. Sen bunun farkında mısın? Dolayısıyla hani işte de koçluğu yaparken bu bütünsel yaklaşımla bakıp yapmak lazım. Aksi takdirde bu gelişim alanlarına odaklanalım hadi bakalım dediğinde öyle bir denge sağlanmıyor.
O iş öyle yürümüyor.
Kaldı ki bazen gerçekten daha otoriter bir tarzda bir şeyi sonuçlandırman gerekiyor. Yani orada bir şey yanarken kişinin duygularından bahsetmesine ayıramayacağın zamanlar oluyor. Biz bunu artık daha sık yaşıyoruz. Yani ekonominin etkisiyle, pandeminin etkisiyle. Geçen gün bir kitap okuyordum, işte evden çalışma falan. Öyle bir şey yok artık. Çalışma tek bir başlık. Evden, işte buradan, dağın başından öyle bir şey yok. Sonuç konusu var ya ortada. Öyle durumlar da oluyor ama işte o da dengeyi kurmak. Yani kişilerin o tür duygularla o davranışları ortaya koyabileceğini yok sayıyorsan zaten hiçbir şey yapamazsın. Bu bakış açısını kazandırmak açısından o dört farklı lensten bakabilmek önemli. Çünkü böyle baktığında zaten gördüğün şey bellidir. Çok da değişmez. Yani çok da odaklı dinlesen, çok da vakit ayırsan. Ama bir çevreye bakmak lazım. Farkında olmak lazım. E sen bir şeylerin farkındalığını geliştirmek üzere masaya oturmuşsun ya koç olarak. Kendin farkında olmazsan hani istediğin dengeyi kur. Olmuyor. O önemli bence yani. Hani iş özel yaşam dengesinden ziyade ortamın ihtiyacına göre o dengeyi nasıl konumlandıracaksın? Çünkü bazen böyle bir şey yapıp yine yolda devam etmen gerekiyor. Ben kaç yaşıma gelmişim, 30 yıllık deneyimim var. Sabah annem yine anneme döneceğim. Araya bana diyor, hadi başarılar. Sen bir anda şunu fark ediyorsun. Bugün gidip bir şey başarmalıyım ben ya. Yani hani Acaba annem benim ne bekliyor ben yani?
Başardın ya da başaramadın.
Çünkü öyle yetiştirilmişiz. 75 yaşında bir insan hala başarı şeyiyle konuşuyor. Düşün ki ne bekliyor? Bunun arasında işte o dengeyi kurmak lazım. Bu arada tabii başarılı olma hissinin kötü bir şey olduğunu söylemiyorum ama <laughs> yani tanımın değiştiğinin, evet, bunu vurgulamak isterim.
Tek referans noktası orasıysa hikayede farklı bir yere geliyor. Süperdi. Çok teşekkür ediyorum sohbet için.
Teşekkür ederiz.
Bir sonrakinde bakalım neler olacak diye merak ediyorum.